Çokgözlü Hatay mavisi ülkemize endemik bir kelebek türü olup kritik düzeyde, küresel ölçekte kritik düzeyde nesli tehlike altında olan bir kelebek türü. Çokgözlü Hatay mavisi, Latince ismi Polyommatus bolandi, ülkemizde sadece ilk önce Hatay'da görülmüş, daha sonra Osmaniye'de tespit edilmiş bir tür. 1998 yılında tanımlandıktan sonra Dominique Dumont tarafından, 2011 yılında 9 yıl, 2009 ve 2011 yılında da Ali Atahan tarafından popülasyonun varlığı kanıtlanmış. Daha sonra da sonraki yıllarda Osmaniye'de varlığını tespit edilmiş. Küçük popülasyonda lokal olarak yayılım gösteren ülkemiz endemik bir tür. Kelebeklerin erkeklerinin kanatları parlak mavi, dişilerininki kahverengi üst yüzeyleri. Erkeklerin ön kanatlarının üst yüzeyi mavi, dişilerin kahverengi renkli. Bu kelebek Polyommatus bolandi ilk olarak 1998 yılında Dominique Dumont tarafından keşfedilmiş ve bu isimle adlandırılmış. Daha sonra Ali Atahan tarafından 2009 yılında bir sonraki yıl varlığı kanıtlanmış. Sonrasında da 2011 yılında ve sonraki yıllarda Osmaniye'de Mehmet Çelik tarafından görüldüğü tespit edilmiş ve fotoğraflanarak bu da kanıtlanmış. Tabii ilk defa Hatay'da bulunduğu için bu türün ismini biz Çokgözlü Hatay Mavisi olarak adlandırdık ama Osmaniye'deki popülasyonu ile de çalıştık biz bu sene. Ve bu böcek sadece ülkemize endemik olmasından dolayı ve çok az bir bölgede bulunmasından dolayı zaten dediğim gibi küresel ölçekte nesli kritik düzeyde yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olduğu için biz bu tür üzerine çalışıp onun korunması ile ilgili bir takım çalışmalar yapmaya başladık. Bir yıldır süren çalışmalarımızda Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen türlerin korunmasıyla ilgili bir proje kapsamında ilerliyor.
Bu kelebeğin uçma aralığı Mayıs'tan Ağustos'a kadar ama tabii değişen yükseklikler ve yıldan yıla farklılaşan iklim koşulları etkisiyle bu uçma aralığı değişiklik gösterebiliyor. Hatay bölgesinde 1350-1550 metre aralığında biz kelebeğin uçtuğunu gözlemlerken Osmaniye'de bu aralık biraz daha geniş, 1050 metre 2200 metre aralığında gerçekleşiyor. Yine uçma zamanı da Hatay'da Mayıs-Temmuz iken Osmaniye'de Ağustos'un başına kadar biz kelebeklerin uçtuğunu gözlemledik. Türün az bir alanda bulunması ve yayılış alanında tam olarak bilinmemesi, biyolojik özelliklerinin tam olarak ortaya çıkarılmamış olması tabii önceki yıllarda bu böceğin çalışılması gerekliliğini doğurdu. Arkasından yapılan çalışmalarda yayılış alanının çok küçük olmasından ve sadece ülkemize endemik olmasından dolayı tabii ki çok büyük önem arz ediyor. Bununla ilgili kritik düzeyde nesli tehlike altında olmak statüsüne alındıktan sonra da Kırmızı Kitap'ta da zaten bu yayınlandı. Sonrasında Türkiye'den türlerin korunması ile ilgili çalışmada seçilen 5 canlıdan bir tanesi de Polyommatus bolandi, yani çok gözlü Hatay mavisi oldu ve onun üzerine biz bir yıldır onun her türlü morfolojik, moleküler tanılanmasından biyolojik, ekolojik isteklerine, yayılış alanlarına kadar belirlemek amacıyla çalışıyoruz. Endemik olan türlerin biz korunmasını çok önemsiyoruz. Çünkü endemik demek, belki bu kavramı da burada kısaca açıklamak gerekir, sadece o bölgeye has olan demektir. Yani dünyanın başka bir yerinde bu kelebeği bulmak mümkün değil. Onun için bu bizim aslında hem bir doğal mirasımız, hem bir doğal biyoçeşitliliğin çok önemli bir ajanı ve bizim farkındalık oluşması açısından sadece Bolandi'yi değil, diğer bu tür popülasyonu düşük ama bize özgü olan canlıların korunması açısından da güzel bir rol model olacağını düşündük. Koruma altına alınması kelebeğin popülasyonun artışını mutlaka destekleyecektir. Çünkü farkında olmadan bir takım insan faaliyetleri, çevreyle ilgili bir takım faaliyetler, belki doğa içerisinde yapılması gereken başka canlılarla ilgili yapılan faaliyetler bile bazen bu kelebeğin yaşam alanlarını olumsuz etkileyebiliyor. O nedenle bunların belirlenip ortaya çıkarılması bu kelebeğin yaşamının kalitesini artıracak, yayılış alanlarının daralmasını önleyecek, belki de kelebeğin tırtılının beslendiği bitkilerin o bölgede daha çok bulunması mutlaka kelebeğin sayısının da artmasına paralelinde neden olacaktır.